Ne o?
Metro yapıyorsun. Çok güzel. İlk defa oynayacağım ben. İzleyelim sadece. Yolcular bir yerden alıp bir yere götürüyorsun. Bu istasyondan buraya. Götürdüm.
Bu kadar mı oyun?
Böyle. Şimdi <laughs>
Ben bunu yayında oynayayım var ya, beni bak Instagram'dan, Twitter'dan, Threads'ten falan büyük söverler bana.
bak şu üçgenler var. Yukarıda iki üçgen, bu iki üçgen şuraya gidecek. Şu aldığı iki üçgeni getiriyor buraya. Aha.
Arkadaşlar diyeyim böyle bir oyun buldum diyeyim.
<laughs>
Der ki yeter amına koyayım artık, sponsorlu mu bu oyun?
Buradan buraya. Aha yukarıda üçgen de çıktı. Üçgen.
Buralar öpüyorum sizi.
Eyvallah dedem.
İyi yayınlar Google sağ olun.
Dedem görüşürüz.
Görüşürüz, iyi geceler.
Haydi iyi sabahlar chat.
Bak ben bu oyunu oynasam sadece bana değil, dediği gibi Mami'ye de küfür gelir. <laughs>
<laughs> Dur. Sarıyı uzatacağım.
Ben de çıkıyorum. Görüşürüz, iyi geceler.
Görüşürüz. Bu ne?
Cancığım görüşürüz. Cancım ne amına koyayım? Cancık gibi oldu.
Cancı. <laughs> Görüşürüz. İyi bak kendine.
Cancığım görüşürüz. Eyvallah.
İyi yayınlar Gugu, bay bay.
Eyvallah görüşürüz can. Eline sağlık. Burada bir eksik var ama bak. Burada üçgenler çok. Şuradan bir de şuraya çekeyim. Üçgenler çok birikti burada. İkinci hafta. Metronun yeni bir lok- lokomotif var. İki tünel. Gece modu. Oh be. Ha, gece modu. Şimdi lokomotif neymiş? Bir dakika dur. Bir aksama var burada. Yol sol üstte çok birikiyorlar. Bunlar üçgene gidecek. Burası ring olsa, bura bağlansa buraya. Heh, gittikçe artıyor. Hipnoz etti oyun. Evet evet ediyor da. İmamoğlu gibi benim burayı çözmem lazım. Buraya neyden çekeyim ben? Kırm kırmızıdan mı çeksem? Kırmızı gelsin buraya.
Aynen böyle. Adamı var mı? Var var. Bundan sonra giriyorum hemen. Şu oyunu bir çözeyim. altmış iki yolcumuz var. Bunu ben nereye bağlayayım ya? Şu sarıları birleştiremiyor muyum ben? Bir dakika. Dur. Sarı. Heh. Sarılar burada ring alsın. Kırmızı niye koyamıyorum ya? Lokomotif. Bir tane buraya lokomotif. Yalnız kırmızı koyamıyorum. E benim ama. Sanki güzel oldu gibi lan. Kimse birikmiyor bir yerde. Ben anlamadım. Bak şurada. Aa, bir tane daha lokomotif geldi. Hat geldi. Şu sarıya ben bir lokomotif daha koyarım hacı. Bak şurada şekillerin yanında şey birikiyor ya. Bak şekiller oluyor. Üçgen. Şu burada üçgene gitmek istiyor. Biri de yuvarlığa gitmek istiyor. Açık mavi var. Şu an iyi gibi her şey. Kimse bir yerde birikmiyor. Şu an on numara. Abi bir yerden çizeceğin zaman boştaki hattı kullanıyorsun. Nasıl lan? Oyunun adı Mini Metro. Şu an hiçbir trafik yok ya. Hiçbir yerde birikme yok. Aa şurada var. Oğlum ben buraya... Burada otobüs yok. Lan buraya ben nereden otobüs koyacağım? Şu lokomotifi. Oğlum bura birikiyor. Nasıl iptal edeceğim ben? Şu lokomotifi de alamıyorum. Patladım sol altta. Bana acil bir lokomotif lazım. Aha birikiyor bura. Al işte ya. Ya patladım. Ben buraya mavi istiyorum. Atamıyorum da mavi atamıyorum. Sarı. Heh. Yok atamıyorum sarıyı. İki geçiş lazım. Patladım.
Bir yerde bir hata yaptım ben. Buraya niye otobüs gelmedi? Dur son kez deneyeceğim. Son. Son. Tamam, çok güzel. Üç, üç birbirine bağlı gidip geliyorlar. Bak sarıyı genişlettim. Heh. Tamam. Çok güzel. Turuncu aracını maviye attın. Öyle mi yaptım? Hızlandırayım biraz hızlı. Aynen böyle. Şimdi buraya bana bir yeni bir renk lazım. Ee, bu şuraya bağlansın. Sarı buraya. Tamam. Mavi değil. Kırmızı buraya devam et. Ama çok yol, yol çok uzun oldu. Neyse bir şey olmaz. İki tane tünel hakkım var. Lokomotif geldi. Metro hangisi? Yeni yol kullanımı tünel hat. Hat mı verse tünel mi verse? Hat versin ya, hat ver. Ha, hayır hat vermeseydin lan, tünel alsaydım ya. Ha, buraya da geldi yeni bir şey. Tamam şu an çok iyiyim. Bir tane lokomotif hakkım var. Kırmızı bir lo- lokomotif atsam mı orada birikiyorlar. Şuraya yeni bir hat çekeyim ben ya. Şuraya yeni bir hat. Ben kırmızı bir tane lokomotif atacağım. Çok birikiyorlar. Aa, lokomotif kalmadı ki. Yeni hattı attım. Bu hat çok uzun oldu ya. Kırmızıdan patlayacağım. Şu mavi dur bir dakika ben bir iptal edeyim bir dakika maviyi. Bu mavi saçma oldu. Bu da yolu çok uzatıyor ya. Şu lokomotifi şuraya at. Bu yıldızı ne yapacağım ya?
Üçüncü hafta lokomotif. Vagon. Vagon ver. Kapasite. Aynen arttır onu. Dur bir dakika. Şu oyunu bir durdur bir dakika. Bir dakika. Ben buraya yeniden... Aynen İmamoğlu simülatörü bu. Bir dakika. Ben buraya yeniden bir yapmam. Bir dakika. Her şeyi bir kaldır. Dur. Her şeyi sıfırdan baştan bir yapacağım. Kırmızı da kaldır. Tamam. Şimdi. Ring sistemi yapacağım. Ring. Sarı buraya. Buradan buraya. Yuvarlak aldım. Kare lazım. Bir dakika. İki üçgen olmaz. Bir dakika. İki üçgen olmaz. Buradan buraya. Buradan buraya. Yuvarlak. Üçgen, yıldız. Sonra bro iki üçgen. Olmadı bura. Bir dakika. Sarı iyi böyle. Sarıyı bir dakika. Ya iki üçgene gideyim. Tamam hadi gideyim iki üçgene. Yıldızı benim almam lazım. Yıldıza nasıl gideceğim ya? Bu yol da çok uzun oldu ya. Şu kesin. Bak şu üçü çok güzel. Buradan kare. Bu. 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 Tamam. Buraya lokomotif vereyim. E, lokomotif nerede? Dur. Kırmızı da bir dağıtayım. Kırmızı. Bu. Burası da full yuvarlak ya. Bu. Bu. Aha tünel bitti. Yarra yedim. Şuraya iki tünel yapmayacaktım. Sadece şunu iptal edemiyor muyum ya? Bunun tuşu yok mu? Sadece şu yolu iptal etme. Çok zor. Aşırı zor. Bura böyle. Bura böyle. Bir dakika. Bir dakika. Kırmızıyı sil. Dur, kırmızı değil. Sarıdan devam. Kare. Kareden sonra yıldız. Yıldızdan sonra yuvarlak. Tamam. Şu bir hat dursun burada. Bu hat güzel oldu gibi. Burada eksik bir şey var mı? Üçgen bir tane var. Tamam. Burayı iyi. Şimdi kırmızı lazım bana. Kırmızı da şöyle çekeyim.
Kırmızı da böyle. Bir de mavi çekeyim. Mavi de. Mavi de böyle. Tamam. Oldu. Başlattım. Sanki oldu gibi. Dur. Lokomotif. En çok nerede birikme var? En uzun hattım nere benim? Kırmızıya bir tane koyayım. Vagonu nereye koysam? Oğlum güzel yaptım lan. Hala lokomotif hakkım var benim. Bu sarıya bir tane daha atayım lokomotif. Vagonu. Vagon. Maviye mi atsam vagonu? Sarıya mı atsam? İkişer ikişer geziyor vagonu. Mavi iyi. Aa dur, orada bir tane birikme var. Dur, vagon dursun şimdilik. Bu ne oğlum? Full şey var ya. Full yuvarlak geldi buraya. Ben şu mavi bir tane vagon atayım. Ya da yok, kır kırmızıya atacağım. Kırmızıda çok birikme var. Patladım ben ya. Çok büyük oldu raylar. Aha lokomotif geldi. Hat vagon. Vagon ver. Hattım var. Vagon ver. Vagonu nereye koyayım? Vagon maviye. Maviye vagon. Yeni bir lokomotif. Kırmızıda sıkıntı var. Kırmızıya. Tamam. Çözdüm. Mavi sıkıntılı. iki yüz yolcuya ulaştım. Ortada şöyle yap. Aslında bir tane tünel hakkım var. Şu sarıyı bağlasam mı şuna ya? Bağladım. Dolansınlar. Ortada ring kalsın bu. Ortada dönüp dursun. Üstte üçgen var. Aa solda da varmış oğlum. Aa dur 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 oyunu. Patladım. Mavi. E benim buraya vagonum yok ki. Bunlar yuvarlığa gitmek istiyor değil mi? Bir tane de buraya yapsam. Ben buraya vagon nereden koyacağım? Vagonu iptal edemiyorum ki ya. Bana vagon lazım ya. Ne olur bir tane vagon ver ya. Hat, hadi al ya. Vagon yok. Ya of ya. Of. Vagonu tıkla sürükle yeni yol. Harbi oluyor muydu lan? Dur son. Dur son. Son bir tane daha son. Çözdüm oyunu tamam. Tamam çözdüm son. Tamam çok güzelim. Kare, yuvarlak. Şimdi bu yuvarlak bir yuvarlak olsa bir yuvarlak daha koyayım. Ben buraya yeni bir hat çekeyim. Ben buraya kırmızı çekeyim. Bu buraya gitsin.
Tamam, güzelim şu an. Bir dakika. Şunu şuraya. Heh, bu buraya uğrasın. Aa, orada iki yol yaptı ama. Yo. Şunu uzatıp şuraya. Aynen böyle. Üçgen. Nerenin üçgeni yok? Kaç tane tünel hakkım var? İki tane tünel hakkım var. Böyle çok çok saçma olacak. İstemiyorum. İptal et bunu. Ya istemiyorum ya. İyice saçmaladı. Dur bir dakika. Bir dakika. Baştan çok saçmaladı. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum bu da çok su içinde burası ya. Ben istemiyorum su ya. Ben yeni oynayacağım. Tekrar başa. Susuz bir yer ver. Bu da sulu. Heh. Dur, bu da biraz sulu. Bu da sulu. Hep aynı yere mi veriyor bu ya? Tekrar başlat. Heh. Burada değil. Tekrar başlat. Burada değil. Çok sulu. Tamam bu ya bura. Tamam. Hızlandır oyunu. Adanalı yok mu? Var var Adanalı. Bundan sonra hemen giriyorum Adanalı. Üçgen. Üçgen. Ben buraya yeni bir at bir çeksin. Ben buraya... Aha. Yuvarlak geldi. Dur ben buraya yeni at çekeceğim. Bu buradan üçgene gitsin. Aynen böyle. Şu an güzel oldu. Buralarda çok üçgen var ama. Buraya yeni at lazım. Adana var var. Az sonra başlıyor Adanalı. Bu oyunda eğlenirsem gidiyorum Adanalı'ya. Yuvarlak. Ben bu yuvarlağı bu- neye bağlayacağım ya? Yukarıda bir iki üçgen. Çok kötü veriyor şeyleri ya. Lokomotif ver. Vagon ver. Kırmızıya bir vagon. Yuvarlak. Sarıya ver. Ol çözdüm gibi.
Turmoil bir daha ne zaman Gugu? Vallahi bilmiyorum ki Miraç. Turmoil gelir mi? Var mı bir trenim? Bir tane tren var. Biriken var mı? Şu an yok. Şu an güzel. Bak, kırmızı da birikiyor ya. Üçgen geldi buraya. Ya şöyle köprüden dolandırsaydın ya. Aa, yeni bir hattım var mı? Benim yok. Üç hattı da kullanıyorum. Kırmızı. Ben kırmızıya bir tane daha atayım lokomotif. Çok büyük oldu kırmızı. Hat uzunsa lokomotif daha mantıklı. Çünkü vagon beraber gidiyor. Aynı yolu taşıyor. Ama lokomotif istediğin yere bırakabiliyorsun. Anladım. Tünel mi hat mı? Bir tane tünelim var. Hatta gerek var mı? Yok, tünel ver ya. Kırmızı patlayacağım gibi kırmızı. Yok, kırmızı iyi. Aha şuraya yuvarlak gelmiş. Lan yeni at mı alsaydım? Ben bu yuvarlağı ne yapayım ya? Bağladım buraya. Tamam. Tamam. Bu, bu garip oyunu bulma bokunu beceriyorsun moruk. <laughs> Teşekkür ederim Radio Night. Aha! Yeni bir şey geldi. Kırmızı çok büyük. Ama kırmızıyı götüreyim ya. Kırmızıda vagon da var. Oğlum kırmızıda patlayacağım. Çok birikiyorlar kırmızıda. Ben o yukarıda yuvarlağı neyle alayım ya? Buraya yeni at lazım. Acil yeni at. Acil yeni at. Patlayacağım ya. Aha. Ver lokomotif yeni at. Ama vagon da verdi. Ver yeni at ver. Bana yeni at lazım. Oğlum. Aynen böyle. Patlayan bir yer var mı? Yok. Aynen buradan aktarma yapacaksınız. Şu an güzelim. Hay yuvarlanı sikim. Her taraf yuvarlak oldu ya. Patlayan yer var mı? Ortada kare var. Bu kareyi ben neyle alayım? Şöyle. Mavi patlayacak. Mavi bir tane daha mı alsam? Mavide çok yolcu var.
Aa patlıyor, mavi patlıyor. Alın maviden alın. Çok büyük sıkıntı var. Hepsini baştan yapacağım. Şimdi yani ilk hat artı yuvarlak kare üçgen yuvarlak yuvarlak kare. Bura oldu gibi. Her şey her yeri karşılıyor mu? Yuvarlak tamam. Bura oldu. Bura bir hat. Şimdi diğer hat. Tamam, çok yuvarlak var ya. Yuvarlak, kare, üçgen, yuvarlak, üçgen, yuvarlak. Tamam, bura bir hat. Şuradan bir hat. Bura full üçgen. Bura full yuvarlak ya. Ben ne yapayım buraya ya? Sembolün ne anlama geliyor? Semboller bak şurada mesela yuva- şu yuvarlak var ya, yanında dört tane üçgen var. Buradaki dört kişi üçgene gitmek istiyor. Buradaki dört kişi üçgene gitmek istiyor. Herhangi bir üçgen. Şu artıya gitmek istiyor mesela. Şu yuvarlağın yanındaki artıya gitmek istiyor. Şuradan bir hat çıkarsam ben. Şuradan şöyle bir hat. Şöyle. Şuradan yeni bir hat. Şuradan yeni bir hat. Buradan da kareye. Sanki oldu gibi. Lokomotif aktarma. Aha! Aktaran bir istasyon kapasitesi ve bu neymiş lan? Dur bakayım. Nere patlıyor benim? Benim mavi patlıyor. Dur bir dakika. Maviye bir dakika. Maviye bir tane şundan ver. Kare üçgen. Benim burada üçgen yok. Benim buraya bir üçgene bağlamam lazım. Ş- şura patlıyor benim. Ben orayı üçgene nereye bağlayayım ya? Evet, lacivert de sıkıntı var. Ben şu laciverti bir tane daha atayım şundan. Şunu kime versem ya? Kimin kapasitesini arttırayım?
Sağ taraf artıya gidemiyor. Aa evet. Burada bir bağlantısızlık var. Niye böyle oldu? Benim ortak bir nokta bulmam lazım. Hmm, merkez yer nere olsun? Şura olsun. Bura. Sen de buraya gel. Şu mavi büyüteyim bakayım ne oluyor. Nasıl büyütülüyor lan bu? Ha, direkt bura büyütülüyor. Orayı büyüt. Bir tane maviye bir tane ver. Oyna, oyna bakayım. Şu an iyi gibiyim. Aktarmayı yap, aktarmayı çoğaltırsan sıkıntı çekmezsin. Evet, aktarma lazım bana. Of, patlıyorum. Sarıya ver bir tane. Patlıyor sarı. Aktarma noktalarım çok az ya. Aha, buraya da kare geldi. Şunda hiç kare var mı? Onda var kare. Bunda da var kare. Ma nereye uzatacağım ya? Maviyi mi uzatsam? Sarı sıkıntılı zaten. Ben maviyi uzatayım. Oyun mu bitti ya? Siktir git. Çok zor bu oyun. Çok zor.